Programda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve İstiklal Marşı ile alakalı sorulara cevap vermek istemediği için günlerce konuşulan Şevval Şahin, bu sefer de Instagram hesabından yayınladığı küvet videosuyla gündeme geldi. Miss Turkey 2018 güzeli Şevval Şahin, CNN Türk'te yayınlanan Sorgu Sual programında sorular karşısında zor anlar yaşayarak stüdyoyu terk etti. Günlerce adından söz ettiren Miss Turkey 2018 güzeli Şevval Şahin, kültürel linçe maruz kaldığını söyleyerek Miami'ye sevgilisinin yanına gitti. Yaşadıklarından dolayı zor günler geçiren Şahin, Miami'de yaptığı paylaşımlarla mutluluğunu gözler önüne serdi. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Şahin, son olarak küvetten video paylaştı. Yüzüne maske uygulayıp köpük banyosu yapan Şahin, paylaşımına "Bana daha çok köpük verin" notunu ekledi.